Ordunun kıpırdanamayacağını ileri süren bir aymazı alkışlayanlar. Vasıf Bey bir konuşmasında demiş ki, biz Sakarya Savaşı'ndan sonra işte şimdiye dek kıpırdayamadık, kıpırdayamıyoruz. Bu söz kimilerinin yaşa sesleriyle ve alkışlarıyla karşılanmış. Efendiler, bundan çok üzüntü ve acı duydum. Çok utanç duydum. Ordunun kıpırdamadığını ve kıpırdayamayacağını iddia eden bir aymazın sözlerini alkışlamak gerçekten çok tuhaftır. Rica ederim bunu burada gömelim. Kimse işitmesin. İşte efendiler, başkomutanlığın gereksizliğini tanıtlamak için söylenen sözlerin belli başlıları bunlardır. Benim de bu sözlere verebildiğim karşılıklar işitildi. Bundan sonra düşünüp karar verme meclise düşer. Yalnız bir gerçeği göz önüne sermek zorundayım. Yüksek Meclis'in başkomutanlığın gerekliliğine inandığımdan kuşku edilmezse de, muhaliflerin hiçbir temele dayanmayan davranışları meclis kararının istenilmeyen bir biçimde çıkmasına yol açtı. Bunun sonucu ne oldu efendiler biliyor musunuz? Başkomutanlık iki gündür ne olacağı belirsiz bir durumda askıda bulunuyor. Bu dakikada ordu komutansızdır. Eğer ben ordunun komutasını bırakmıyorsam yasaya aykırı olarak komuta ediyorum. Mecliste beliren oylara göre hemen komutadan el çekmek isterdim. Başkomutanlığımın sona erdiğini hükümete bildirdim de. Ama önlenemeyecek bir kötülüğe yol açmamak zorunluluğu karşısında kaldım. Düşman karşısında bulunan ordumuz başsız bırakılamazdı. Bunun için bırakmadım. Bırakamam ve bırakamayacağım. Muhterem efendiler, bu gizli oturumda muhaliflerin hükümeti ve orduyu yıkmak için öteden beri kurcaladıkları daha bir takım işler üzerinde hemen hemen çarpışmayı andıran tartışmalar oldu. En sonu gereği gibi aydınlanan Yüksek Meclis'in oyu şu yolda belirdi. on bir muhalife ve on beş çekimsere karşı yüz yetmiş yedi oyla başkomutanlık yasasının süresi uzatıldı.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır.
Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.